Nihayet Ege.
Ne yapalım kızım, annem yemek yemeden dışarı çıkmama izin vermedi.
Benim de çok vaktim yoktu. Sana ancak bir yarım saat koparabildim.
Ee ne duruyoruz, oynayalım o zaman.
Gerçekte oynamayacağız ki. Ben annemden izin almak için öyle söyledim.
Ne yapacağız peki?
Dertleşiriz.
Ne derdim var ki?
Otursana.
Anlat hadi.
Çok ruhsuzsun Ege. Öyle mi denir?
Nasıl denir?
Canım arkadaşım seni dinliyorum demiş mesela.
Ben öyle demek istemiyorum ki.
Tamam tamam canım arkadaşım. Uzatmayalım. Ben şimdi dayımı sevmiyordum.
Artık seviyor musun?
Uf Ege, lafımı kesmez misin?
Tamam, seni dinliyorum canım arkadaşım.
Uy canım arkadaşım benim. Bak şimdi ben dayımı sevmiyordum, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Tarık'cığım onun yüzünden taşınacak. Ve Tarık'cığım taşınınca ve çocukcuğum da taşınacak.
Ee,
Ben de bu yüzden artık dayımı hiç sevmiyorum.
bu kadar mı?
Bu kadar.
O zaman hadi gel oynayalım.
Uf erkekler ya. Ne duyarsızlar. He, Ege unutma. Sağdaki salıncak benim.